Halil Ferah. Geçim de yok, seçim de. Günlerdir herkes almış eline kalemle kağıdı hesap yapıp duruyor. Malumunuz işçi tarafının katılmadığı bir baskın toplantı sonrası yine işçiye verilecek olan ücret işveren ve hükümet temsilcileri tarafından açıklandı. Bunun üstüne hesaplar başladı derken işçi kesimi temsil eden Türk İş, arkadaş ben bundan sonra yokum, siz ne yapıyorsanız yapın deyiverdi. Ama bakıyoruz parayı alacak olan kesim isyanda, açıklamayı yapan kesim yani hükümet iyi zam yaptık, ezdirmedik türü açıklamalarla günü geçirirken parayı verecek olan TİSK'ten çıt çıkmıyor. Nasıl olsa onlara kimse bir şey demiyor. Başta da dedik ya herkes hesap yapıyor diye. Ben de yapayım dedim. on iki aylık enflasyon TÜİK rakamlarına göre yüzde kırk yedi civarında. Asgari ücrete zam yüzde otuz. Bakıyorsun işçimizi enflasyona ezdirmedik açıklamaları havada uçuşuyor. Sonra döndüm yeniden değerleme denilen yani hükümetin bizden alacağı harç, vergi ve cezalara ne kadar zam yapmış diye. Orada da karşıma yüzde kırk dörde yakın bir rakam çıkıyor. Asgari ücrete zam yüzde otuz. Dedim ya her şey hesap işi. Ben de bir hesap yapayım dedim. Diyelim ki bir işçi asgari ücretten biraz fazla maaş alıyor. yirmi bin T L maaş alıyor. Yeni zamla maaşı yirmi altı bin T L'ye çıktı. E dedim şu an ev kirası ne kadar? on bin T L. Demek her ay on bin lira eline kalıyor. Peki dedim şimdi ne kalacak? Kira zammı açıklandı. yüzde altmış beş kira ne olacak? on altı bin beş yüz T L. Peki ne kaldı? dokuz bin beş yüz T L. E bu işçi nasıl zam aldı? Geçen sene kiradan sonra on bin, şimdi kiradan sonra dokuz bin beş yüz T L kalıyor. Daha yılbaşından sonra elektrik, su, doğalgaz ve diğer ürünlere gelecek zam hesapta yok. Benim kafam tamamen karıştı bu hesapla. Ama Allah var, ayrım yok. Bakınız Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın maaşı aylık yüz seksen üç bin liradan iki yüz otuz sekiz bin liraya çıkarak yüzde otuz zamlandı. O zaman dönüyoruz ana muhalefetin söylemine. Neydi o? Geçim yoksa seçim var diyor Özgür Özel. İyi de orada hesap kitap yine nasıl olacak sorusunu sorduruyor. Meclis aritmetiği muhalefete erken seçim kararı aldırmıyor. Ha sokak ne der, nasıl hareket eder, meclisi ya da iktidar ortaklarını nasıl zorlar onu bilemem. Ama benim bu hesaptan çıkardığım sonuç, geçim de yok, seçim de.